Herkese merhaba. Biraz ekonomiden konuşacağım. Çünkü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu bugün medyanın önündeydi ve enflasyon raporu iki bin yirmi iki birinci bilgilendirme toplantısını gerçekleştirdi. Çok detaya girmeyeceğim. Çok teknik konular bunlar. Ayrıca benim aklımda çok fazla ermez bu işlere, biliyorsunuz. Uzmanı olduğum konularda çok konuşurum. Ama bu tür konular beni biraz aşıyor. Ama benim gördüğüm kadarıyla kırk yıllık gazetecilik olarak zor bir ekonomik yıla girmiş durumdayız. Hiç öyle e, rehavete gerek yok. Hani e, işte efendim kur on sekiz liraya çıkmıştı, sonra on üç buçuk liraya düşürdük. İşte köpüğünü aldık falan filan, bunları geçelim. Çünkü Kavcıoğlu diyor ki iki bin yirmi iki yıl sonu enflasyonu biz on bir nokta sekiz e, öner, e, öngörmüştük. yirmi üç nokta ikiye çekiyoruz diyor. Yani bu yıl yüzde yirmi üç nokta ikiyi göreceğiz. Bu öngörü on bir nokta sekizden yirmi üç nokta ikiye çekiyor. yüzde on dörtlük falan bir farklılık var. Bu da şunu gösteriyor, çarşı pazar yanacak. Yani bunu böyle görmek lazım ve ona göre de tedbir almak lazım. Özellikle gıda fiyatları, e, halkın tüketim mallarındaki, yani acil tüketim mallarında çok ciddi hükümetin, siyasi otoritenin e, çok ciddi önlem alması lazım. Çünkü bu enerji fiyatlarıyla zaten anti-enflasyonist politikanın belli bir hedefe ulaşabileceğini kimse düşünmüyordu. Dolar bazında alınan bir enerji ithalatı var. Bakın e, durum vahim. iki bin yirmi bir yılında Türkiye'nin doğalgaz ithalat faturasını size kimse söylemiyor medyada. altmış bir milyar dolar. E, ve biz bu altmış bir milyar doları tıkırt diye ödemek zorundayız. Yoksa bu ülkenin bütün enerjisi, bütün sanayisi, bakın on gün o kesti diye İran nelerle karşılaştı, hala sanayi dönemiyor. Sanayi dönemediği an her saniye para kaybediyorsunuz. Her saniye ihracat kaybediyorsunuz. Her saniye ekonomiye olan güven kayboluyor. Ee, ve iki bin yirmi üç yılı enflasyon beklentisini de Şahap Bey yüzde yediden yüzde sekiz nokta ikiye çıkardı. Şimdi bu muhalefet için çok kolay bir iş ama ben öyle yapmayacağım. Yani veya bir gazeteci olarak öyle konuşmayacağım.
Dünyada durum vahim, onu anlatmaya çalışacağım. Yani e, esasında bu Covid on dokuz pandemisiyle beraber başlayan, devamında bölgesel krizlerin öne çıkmasıyla yeni bir iş şekle dönüşen, bakın dünyada iki tane sıcak nokta var küresel anlamda. Bir sürü sıcak nokta var da işte Libya, Suriye, şu bu, Yemen falan, onlardan dünya savaşı çıkmaz. Orada zavallı insanlar ölürler sadece. Yani öldükleriyle de kalırlar. Ama iki yer var. İki yer eğer bir patlarsa dünya savaşı çıkacak. Biri Ukrayna, öbürü Tayvan, Çin. Ee, ve o yüzden Amerika Birleşik Devletleri liderliğindeki NATO e, hem Rusya ile hem Çin'le çok ciddi bir mücadelenin görüntülerini veriyor şu sıralarda. İşte bir yandan Covid on dokuz'la başladı, Omikron varyantı falan filan. Öbür yandan e, bu iki küresel e, olayın patlak vermesi e, tabii ki e, inanılmaz boyutta bir ekonomik zorluk getirdi. Kime? Sadece Türkiye'ye değil, bütün dünyaya. Bütün dünyaya. Şimdi benim bu raporum, yani bu videom herkesi uyarı anlamında. Yani efendim e, krediler faizleri düşmüş, ben şunu yapayım, e, onu olmuş bunu yapayım, gideyim şuradan bir şey alayım falan. Bir durun. Yani onu söylemeye çalışıyorum. Çünkü bakın I M F yılda iki kez rapor hazırlar. En son Ekim ayında hazırlamıştı. Dünya Ekonomi Görünüm Raporu. Bu I M F'nin çok önemli bir raporudur ve e, bu rapora göre de insanlar ve devletler biraz pozisyon alırlar. Şimdi onu yeniledi. Bakın ne diyor? Birebir anlatıyorum yani, öyle uydurmadan başkaları gibi. Küresel ekonomi iki bin yirmiye beklenenden zayıf girdi. Omikron yayılıyor, kısıtlamalar geliyor. Artan enerji fiyatları, e, arz sıkıntıları daha yüksek ve geniş tabana yayılmış enflasyona yol açtı. Yani sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada. Küresel büyüme iki bin yirmi birdeki yüzde beş nokta dokuzdan bu yıl yüzde dört nokta dörde gerileyecek. Yani e, ekonomi büyümüyor. Enflasyon var ama ekonomi büyümüyor. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin ekonomilerinde tahminler aşağıya çekildi. Çin durdu. Çin ekonomisi durdu. Şu anda Asya piyasalarında inanılmaz bir durgunluk. Panik havası olmasa bile ciddi düşüşler var ama o ciddi düşüşlerde Fed'in, yani Amerikan Merkez Bankası'nın biraz sonra değineceğim açıklamalarının da büyük önemi var. Ve ben yine e, I M F raporundan devam edeyim. Tedarik zincirlerindeki kesintiler ve yüksek enerji fiyatlarıyla enflasyonun öngörülerinde daha kalıcı, enflasyonun öngörülenden daha kalıcı olduğu görülüyor. Dünya çapında bir enflasyon var. Ee, I M F ve Dünya Bankası ve diğer bütün büyük analizler e, bunun işte omikron vesaire gibi konularla e, geçici olduğuna inanıyorlardı son döneme kadar. Ama şimdi görünüyor ki o enflasyon öyle pek gidici değil. E, çünkü e, arz, arzda ve e, tedarik zincirlerinde çok ciddi sorunlar yaşıyoruz. Yani ve bu sorunlar giderek bir, bir de enerji fiyatları. Bugün baktım petrol doksan dolar. Ve yani şimdi yani felaket tellallığı da yapmak istemiyorum ama Mart ayına kadar yüz doları aşması bekleniyor. Biz petrol ve doğalgaz ithal eden bir ülkeyiz. Yani bizim ne kadar geliştirirsek geliştirelim alternatif enerji kaynaklarımız seksen üç milyonluk bu dev ülkenin kaynaklarını karşılamıyor. İhtiyaçlarını karşılamıyor. Şimdi bir anda tedarik zincirlerinde ciddi bu bilgisayarlar çalışmayacak yakında. Çip üretimi azaldı. E, Renault demiş ki, Renault şirketi, çünkü arabalarda da çip kullanılıyor her yerde. Biz bunun geçici olduğuna inanıyoruz demiş Renault'un C E O'su. E, Asya'dan çip gelmiyor. Bilgisayar çipi e, üretilmiyor da. Malezya'da biraz bir hareketlenme var. Onlar uyanıklık etmişler. Çip konusunda yatırım yapmış Malezya. E, orada bir hareketlenme var ama Çin'den falan gelmiyor. E, ama ben bu lafı altı ay önce de <laughs> duymuştum. Yani e, altı ay önce de bir başka şirket aynı lafı söylemişti. Kalıcı değil bu, geçici falan diye, ama öyle olmuyor demek ki. Böyle bir sorun var. Şimdi gelişmiş ekonomiler diyor. Bakın burası bizi ilgilendiriyor. I M F'nin bu raporu. İyi dinleyin. Gelişmiş ekonomiler faizleri yükseltirken finansal istikrara dönük risk yaratıyorlar. Gelişmekte olan ülkelere yönelik sermaye hareketleri e, ve mali dengelere ait riskler ortaya çıkabilir diyor. Şimdi bu şu demek. Yani ben çok teknik konuşmam. Biraz böyle en zor konuyu bile kahveye hitap eder gibi konuşurum. O yüzden söyleyeyim. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası dolar bazında faizi yükselttiği an dünyada dolanıp duran bir fonlar var ya, paralar. Arada bir Türkiye'ye geliyorlar, arada bir oraya gidiyorlar falan. Onlar hepsi dönüyor dolaşıyor Amerika'ya gidiyor. Niye? Çünkü Amerika doların ana vatanı <laughs> ve güvenilir bir kaynak. Ve şu anda gördüğümüz kadarıyla Amerikan devlet tahvilleri son yirmi üç ayın en yüksek getirisine sahip faiz oranı bakımından. Şimdi adam şöyle düşünüyor. Ya ben Türkiye'ye paramı getireceğim, Türk borsasına gireceğim. E, İşte ne bileyim ben yüzde dokuz kazanacağım. Ama Türkiye yani oynuyor. Böyle bir şey. Amerika'ya götüreceğim, yüzde yedi kazanacağım. Boş ver o yüzde ikiyi, ben sağlam yere gideyim. Olay bu. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, Almanya, İngiltere faizi yükselttikçe dünyada yatırım alanı arayan ve bu arada Türkiye gibi, ne bileyim ben Güney Afrika Cumhuriyeti gibi, ne bileyim Meksika gibi e, güç, güç gösterisi yapan ama bu arada da gelişmekte olan ülkelerin e, sermaye akımı sorunlarını çözen o para bizden çıkıyor, Meksika'dan çıkıyor, Endonezya'dan çıkıyor, Amerika'ya gidiyor, Almanya'ya gidiyor, Fransa'ya gidiyor. Orada toplanıyor. Ve sen burada sermayesiz kalıyorsun. Anladınız mı şimdi Merkez Bankası'nın açıklamasını? Şimdi Fed'in dün akşam açıkladığı bir karar var. Diyor ki e, faiz kararında artışa kararlıyım, Mart ayını bekleyin. Adam bugünden Mart ayındaki artışa sinyali çaktı. Ne bu? Dün neydi? yirmi altı Ocak. Yani bir buçuk ay sonrasına diyor ki Fed, ben faiz arttıracağım. Herkes ayağını ona göre uzatsın. Yorganı varsa eğer. Şimdi bunu duyan herkes parayı çekmeye başladı. Nereden? İşte Hong Kong borsası iniyor, o gidiyor, Türk İstanbul öyle. Yani çekiyor, diyor ki ya Fed faiz arttıracak. Adam da bunu Powell söyledi, ben götürüyorum ve oraya yatırıyorum diyor. Ve Amerika bütün servetleri toplamaya başladı. Böyle bir durumla karşı karşıyayız ve Asya borsaları şu bugün Asya borsaları on beş ayın dip seviyesinde. Yani on beş aydır hiç bu kadar düşmemişti Asya borsaları. Tabii zaten bir de Çin'in ekonomik büyümesinin durması, bir de bu kararlar, yani ekonomik bir savaş var bu dünyada. Kabul edin veya etmeyin. Ama bu savaşın bir parçası buraya da yansıyor. Yani belki Çin'le Amerika bilek güreşinde ama sonuç buraya yansıyor. Ve e, mesela A B D dolar endeksi doksan altı virgül dokuz yüz kırk ile Temmuz iki bin yirmiden bu yana en yüksek seviyeye çıkmış durumda. Şimdi biz e, doları üç buçuk, on üç buçuğun altında bir stabil hale getirmeye çalışıyorduk Türkiye olarak. Fakat e, işte on üç nokta altı, üç nokta yedi başlar. Yani bu, bu ekonomi öyle bir şey arkadaşlar. Yani öyle ben yaptım olduğuyla olmuyor.
Ha, olabilir, ne olur? E, bir, bir şey olur. Karma ekonomiye yönelirsiniz. Devletin şeyini, müdahaleciliğini kabul edersiniz. Devlet e, hotsot yapar falan. Onunla da belli bir istikrar sağlamaya çalışabilirsiniz. Ama ne kadar kalıcı olur o ayrı bir şey. Ama sonuç itibariyle Amerika faizi yükseltiyor ve dolarını da güçlendiriyorsa sizin burada Türk liranızı ayakta tutmanız için çok güçlü bir mücadele vermeniz lazım. O yoksa olmuyor. İşte bu, e, bu açıdan e, önemli. Şahap Kavcıoğlu'nun iyi niyetine inanıyorum. Yani tabii çaba gösteriyor. E, diyor ki yani dolarizasyonu bırakacağız. İşte Türk lirasına döndürmeye çalışıyoruz ekonomiyi falan ama e şimdi e, Amerika'da öbür tarafta kendi ulusal politikaları doğrultusunda e, şeyini yükseltiyor, eli yükseltiyor. Ve e, doları, kendi parasını e, bir yerden aldı, yükseltiyor şu anda faizlerle beraber. Şimdi böyle bir durum var. E, enflasyon var, yüksek enflasyon var ve e, buna karşılık da gördüğüm kadarıyla ekonomik durgunluk var. Türkiye'den bahsetmiyorum, yanlış anlamayın. Türkiye'de bu anlattıklarımın bir parçası. Yani dünyadan bahsediyorum. Şimdi e, iki bin sekiz yılında dünya büyük bir ekonomik kriz yaşadı ve kapitalizm az daha yok olup gidiyordu ha. Yani e, kara para paralar devreye girmeseydi bir tane bile kapitalist banka kalmayacaktı bu dünya üzerinde. Geçelim. Şimdi iki bin sekizin üstünde bir hikayeyle karşı karşıyayız. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani e, yüksek enflasyon ve durgunluk, yüksek, yüksek enflasyon döneminde ekonomik canlılık olursa iyidir. Yani şöyle, e, evet hayat pahalanmaktadır ama ekonomi de canlandığı için insanlar iş bulurlar, çalışırlar, e, patronla mücadele ederler, şeylerini, e, maaşlarını yükselttirirler. Şu olur, bu olur. Biz bunları yaşadık kuşak olarak. İki defa yetmişler ve doksanlarda, yani bunların uzmanı bir kuşağız. Olur, öyle bir denge olur. Hani yüksek enflasyon, yüksek çalışma, yüksek ekonomik aktivasyon birbirini kompanse eder bunlar. İşiniz vardır. Patronla mücadele edersiniz, paranızı kaparsınız falan. O ayrı ama şimdi öyle değil. Yüksek enflasyon, ekonomik durgunluk, yüksek işsizlik. Şimdi emek kesimi mücadele edemiyor. Çünkü patrona diyemiyor ki abi yüzde yirmi beş oldu, ben yüzde onda kaldım diyemiyor. Adam diyor ki ona ya baksana dışarıda bir sürü adam işsiz.
Vallahi acıyorum o işsizlere. İstersen sen de katıl onlara diyor. Böyle bir durumda. Şimdi e, o yüzden o, bu örnekleri bu kadar rahat vermemin nedeni bu. Yani e, ekonomi canlı olsa yüksek enflasyona toplum katlanır. Katlanmıştır da. Ama hem yüksek enflasyon olup hem de ekonomi durgunsa ve işsizlik artıyorsa sürekli, o zaman durum stagflasyondur. Bunu böyle görmek lazım. Yani ve bir, bir tür ekonomide AIDS hastalığı bu, bağışıklık sistemini düşürür. Bütün dünya ekonomisinin şu anda bağışıklık sistemi indi aşağıya. Bir, bir fırtınaya bakar ha. Ukrayna'da ilk füze patladığı an, bakın uyarıyorum. Ondan sonra Ardan abi oradan habire konuştun konuştun sen bunları söylemedin demeyin. Ukrayna'da bir tane füze havada uçtuğu an itibariyle bu kadar kötü durumdaki dünya küresel ekonomisi çöker. Ona göre hepiniz çoluk çocuk sahibisiniz, hepiniz gençsiniz, geleceğe dönük şeyleriniz var, planlarınız var, yatırım planlıyor olabilirsiniz, kafe açmayı düşünüyorsunuzdur. Ne bileyim ben ya, insan yaşadıkça yaşar yani bunları. O yüzden dikkatli olun diyorum. Ben başka ekonomistler gibi konuşamam. Bu kadar teknik konuşamam ben. Ben gördüğümü söylüyorum, okuduklarımı söylüyorum. Bunların özetini söylüyorum. Dikkatli olun. Bir şekilde nakitte kalmaya falan çalışın. Abi benim nakitim yok. Tamam, o zaman işine sahip çık veya bir şey yap. Ama durum şu anda küresel anlamda bu şekilde gelişiyor. Ne Almanya'nın, ne Fransa'nın, ne İngiltere'nin, ne İtalya'nın, ne İspanya'nın, ne Amerika'nın, ne Çin'in, Japon'un. Hiç kimsenin tadı yok, bunu bilin. O yüzden bin defa söyledim, bin defa da söyleyeceğim. Arkadaş, bu kadar mı zor bir iktisat kongresi toplamak? Bu kadar mı zor ya? Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği. Ey ey. Orada milyarlarca liranın üzerinde oturuyorsunuz. Kasalarınızdan para fışkırıyor. Toplayın bir kongre. Bir üç gün İnsanlar bir gelsinler, anlatsınlar neresinden çıkarız, ne yaparız, ne ederiz, bu millet kıtlıkla karşılaşmadan nasıl bu meseleler bir, yani enerji güvenliği çökmüş durumda. Gıda güvenliği gider. Dünyadaki tahılın yüzde altmış birini Çin'in depolamış olmasını bana birisi anlatsın, ben de anlayayım abi.
Dünyadaki tahılın yüzde altmış birini Çin Halk Cumhuriyeti depoladı. Bana bunun nedenini biz ne yapacağız? Biri, bunları konuşmamız lazım bizim. Bunları konuşmamız lazım. Bütün ülke bir magazin programına döndü ya. Bunları konuşmamız lazım. Uyarıyorum. Herkes ayağını yorganına göre uzatsın. Özellikle borçlanmaya falan da kalkmayın. Ne demek istediğimi anladınız. Dünya kötü gidiyor. Eh, Türkiye'de <laughs> ayda yaşamıyor. Anladınız. Hoşça kalın.